Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Fenerbahçe kariyerine devam ediyoruz ve o dev derbilerden biri daha Trabzonspor deplasmanındayız. Bugün inşallah galibiyet alacağız ve ne diyorum? Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Evet, önceki iki derbimizde mağlubiyet almıştık 3-0'lık Beşiktaş ve Galatasaray deplasmanında. Bugün yine bir deplasmandayız. Trabzonspor deplasmanı ama hedefimiz galibiyet. Önceki hafta içeride Eyüpspor'u aldık. 2-1 kazandık. Bu maçta kazanırsak çok güzel olur. İnşallah bugün burada galibiyeti arayacağız. Kazanmak için savaşacağız arkadaşlar. İnşallah alacağız ya. Haydi bakalım. Vallahi göreceğiz arkadaşlar artık. Bu maçı alamazsak işimiz bitmiş gibi. Ama bu maçı alırsak çok güzel olur. Çok iyi olur. Okay, Savic, Onuachu'ya doğru bir pas. Skriniar şimdi. Okay, Zubkov, Onuachu, Zubkov. Zubkov, bravo sana Ederson. Seken top. Bravo sana Ederson. Bravo arkadaşlar. Bu nasıl bir pozisyondu? Ben yeniden diyeceğim. Ederson çok güzel çıkarttı. Ondan sonra orada Onuachu kafayı vurdu. Ederson çok güzel çıkarttı ya. Şimdi korner kullanacaklar. Arkadaşlar Ederson orada benden alkış aldı. Yani epey süredir gol falan yiyordu ama arkadaşlar. Yani bu kurtarış da adeta neden onu ilk 11'de oynattığımı açıkladı. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Abi Ederson bugün en çok kazanmak isteyen herhalde o arkadaşlar. Baksanıza adam nasıl mücadele ediyor. Ya olması gereken de bu ama diğer haftalara göre Ederson'u bir farklı görüyorum ya. Baksanıza Ederson adeta abi toz konutturmuyor adamlara, top geçittirmiyor. <laughs> Valla savunmanın yapacağı şeyi o yapıyor. Baksanıza adam alıyor, orada gidiyor şeyini yapıyor. Nene vur be. Abi Onana çok güzel çıkarttı ama arkadaşlar olsun, güzel. Denedik maksat. Deneyeceğiz böyle ara ara. Güzel şey yaptı Nene, onu da tebrik ediyorum. Şöylemesine ortamızı açalım. Vur En-Nesyri kafayı. Kötü bir kafa vuruşu. Çerçeveyi bulamadı. Onana kale vuruşu kullanacak şimdi. Bakalım. Şöyle geriye gidelim biz de. Skriniar. Onuachu'yla hava topu zor mücadele. Adamın boyu çok uzun. Duran şimdi olmadı. Yakup. Yakup orada. Olayı Onuachu. Bravo Edson Alvarez araya iyi girdi.
Uzun top. En-Nesyri kafayla Asensio'ya. Asensio onu karşılayan Mustafa Eskihellaç. Orada Asensio tek başına güzel mücadele etti. Rakiplerinden topu kurtardı. Güzel de korudu. Fred kurtuldu oradan. Ya ben Fred'in oynatma nedenimden biri bu. İşte arkadaşlar Fred çok az farkla top dışarıda. Ben bu yüzden oynatıyorum Fred'i. Önceki maç Szymański'yi oynattığımda bunu göremedim ikinci yarıda ama az kalsın golü de buluyorduk. Var ya arkadaşlar, gole çok yaklaştık ya. Kötü oldu bu. Aslında atabilse önünde de sadece bir adam vardı ama sağlık olsun. Şu anda maçı istekli oynayan takım, daha doğrusu iyi oynayan takım biziz. Diğer derbilerde de öyle olmuştu ama aha. Şu kelimeyi kullanınca arkadaşlar ne oluyor anlamıyorum. Attılar yine adamlar. Onu çattı. Ben yine böyle deyince arkadaşlar gol yiyoruz ya. Cidden uğursuzluk geliyor. Ama adamı kimse tutmuyor. Zaten açıkçası tutsalar da yani bir şey değişeceğini sanmam. Adam vallahi arkadaşlar orada attı kafayı, golü aldı ya. Şimdi hemen gol arayacağız. Diğer gollere göre erken. Hemen karalara bağlamak yok. Bu sefer arkadaşlar öyle 3-0'lık mağlubiyet falan istemiyorum. Bugün inşallah şu Trabzonspor'u devirip ilk derbi galibiyetimizi almalıyız. Yoksa arkadaşlar biz böyle tek şeyden de mağlubiyet. Abi böyle yapmayın işte ya. İşte bunu yapma be Kao ya. Bu hataları yapmayın. Böyle acemilik olmaz arkadaşlar. Yaptığı hata hata değil ya. Yani hata var hata var. Bari düzgün bir hata. Önündeki adama pas atamıyor. Oğuz haydi lan. At o golü Oğuz. Abi adamların kalecisi gol yemiyor ya. Gol yemiyor arkadaşlar. Burada Oğuz'un yapabileceği hiçbir şey yok. Elinden geldiğince en iyi vurdu. Onana çıkarttı adam ya. Asensio aç içe. Vurduran. Vurduran. Abi ne oluyor? Arkadaşlar. Şaka gibi gördünüz mü onu? Onana bir yandan orada Mustafa Eskihellaç bir yandan şey yaptılar, oraya duvar ördüler ya. Semedo gel. Gel Semedo hızlı. Fred geldi. Fred verdim En-Nesyri vur tekte. En-Nesyri vur tekte ya. Orada tekte vurmazsan gol olmaz. Ederson uzun oyna. Fred vur kafayı nene vur kafayı bravo. Oğuz Aydın. Maçın büyük ihtimal son hata evet.
Onun pası Fred'e. Fred çok güzel. Vur Fred. Olmuyor arkadaşlar. İlk yarı 1-0 geride tamamlıyoruz. Maçın son dakika, ilk yarının son dakikalarında da 6 şut çekmişiz. Bakın ilk yarının son dakikalarında gerçekten istekli bir performans sergiledik. Yani çok şey yaptık ama olmadı. İkinci yarı artık arayacağız golü. Nene. Haydi bakalım. Şimdi Nene. Abi şu hatalar var ya arkadaşlar. Bizi en çok da bunlar bitiriyor ya. Ya elimizdeki pozisyonu biz veriyoruz böyle. Adamlar kademe kademe gelip alıyor. Şeyde, daha doğrusu ilerideyken kademe kademe gelip paslaşıyorlar. Arkadaşlar bu takım tut onu, bravo Asensio, bravo. Vallahi derdime derman oldun. Çünkü arkadaşlar birbirlerine attıkları pas bile yani rakibe şut çekerken bu kadar sert atmıyorlar. O derece diyeyim ya. Abi bir de vurabilsen, bir de vurabilsen. Ya arkadaşlar bir vursa başka bir şey istemiyorum ya. Oğuz ver Nene'ye. Nene at o golü. At o golü Nene. Bravo Nene. İşte arkadaşlar bunu atacak. Helal Nene. Eyüpspor maçında bir tane karşı karşıya kaçırmıştı. Onu burada kapatıyor. Bravo. Güzel eşitledik skor arkadaşlar. Dakikada daha 58. Bugün buradan biz mağlubiyetle ayrılacağız. Ya beraberlik de istemiyorum ama mağlubiyet yok bugün. Yani beraberlik bile olsa biz ona bile şey yapacağız ama asıl hedef, asıl amaç galibiyet. Zukko, bravo Nene. Bravo Nene. Haydi Nene bir tane daha at. Bugün bu maçın oyuncusu ol. Aldı Nene. Şimdi Okay karşıladı. Ah be. Kötü oldu bu. Yapma Nene. Etme Nene. Skriniar kapayın içi. Bravo Ederson, aferin. Adam etkili orta açamadı. İyi pas atamadı. Zaten adam iyi pas atsa böyle bir sonuç olmaz. Zubkov bu sefer öyle şanslı olmayabiliriz. Vallahi arkadaşlar 2'dir. Şanslı tarafımıza denk geliyor ama o her zaman olmaz. Yani bir daha öyle şanslı olamayabiliriz. O yüzden hazırlıklı, daha doğrusu daha iyi oynamamız lazım. Abi kapatın. Kapatın orada. Kapatın orayı. Ya alın şu topu artık. Bravo. Edson Alvarez ver. Nene. Al o topu Nene. Haydi sür. Sür. Çıkart Duran'a. Bravo. Sen de ver Duran. Abi Savic tek başına orada var ya. Duvar ördü yemin ediyorum. Ya şu Nene niye böyle yapamıyor ya? Şu takıma bir tane çalım atabilecek kanat yok mu arkadaşlar? Bir tane ya. Bir tane bile olmaz mı? Skriniar aferin. Bravo, çok mantıklı yaptın. Skriniar orada adama dalsa adam pası onu açıyor verecek, golü yiyecektik. Ya bu kesin açık ve net.
Ama bu gidişle biz yine yiyeceğiz gibi. Bu gidişle biz yine yiyeceğiz gibi. Bravo Noach vurdu. Ederson çok iyi çıkarttı. Bravo Ederson. Nene. Verdin Oğuz'a. Haydi Oğuz. Haydi Oğuz. Sür. Maçın son dakikaları. Çektin topu. Bravo. Ver Nene'ye. Haydi Nene. Göster şovunu. Vur. Olmadı arkadaşlar. Olmuyor. Olmuyor. Duvar ördüler yine. Ya arkadaşlar bugün galibiyet istiyordum ya. Gerçekten bugün bir galibiyet istiyordum ben. Ama ne diyeyim? Yani buradan bu saatten sonra zor. Size söyleyeyim. Bu saatten sonra bizim almamız galibiyet zor. Gel Semedo. Verdim Semedo'ya. Vur Semedo. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Ha böyle pozisyonlar atması lazım takımın ya. Ya zaten bu saatten sonra arkadaşlar adamlar kale vuruşu kullanacak. Ya onlar maçı kazanacak ya da biz beraber bitecek. Çünkü başka türlü bitmez bu maç. Çünkü işimiz zor artık. Aha haydi sakın şey yapmayın. Bravo Semedo. Abi sakın he. Sakın, tamam güzel. Edson Alvarez. Ver Oğuz'a. Bitirme hocam. Hocam bitirme. Ya hocam böyle pozisyona bitirilmez ama ya. Gerçekten arkadaşlar burada bitirilmez ya. Olsun arkadaşlar. Bari mağlubiyet almadık. Güzel. Sonuç yine de fena değil. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.